Etil alkol fermantasyonu bira mayasında, bazı bakterilerde ve bazı tohumlarda gerçekleşir. Bu fermantasyonda ekranda da gördüğünüz üzere glikoz molekülü etil alkole kadar parçalanır. Bu fermantasyonda son ürün evresinde pürüvattan karbondioksit molekülü ayrılır. Bunun sonucunda asetaldehit meydana gelir. Bu molekül N A D H artı H moleküllerinden hidrojen alır. Böylece N A D H artı H molekülü yükseltgenir ve N A D molekülü oluşur. Asetaldehit molekülü de etil alkole dönüşür. Sevgili arkadaşlar, son ürün evresinde laktik asit oluşursa bu fermantasyona laktik asit fermantasyonu denir. Laktik asit fermantasyonu çizgili kaslarda, olgun alyuvarlarda, bazı mantarlarda ve bazı bakterilerde görülür. Bu fermantasyonda ekranda da gördüğünüz gibi glikoz molekülü laktik aside kadar parçalanır. Bu fermantasyon ile yoğurt, peynir, boza, turşu ve salamura zeytin üretimi yapılır. Laktik asit fermantasyonu son ürün evresinde pürüvat N A D H artı H molekülünden hidrojen alır. Bunun sonucunda N A D H artı H molekülü yükseltgenir, N A D molekülü oluşur. Pürüvat da laktik aside dönüşür. Sevgili arkadaşlar, laktik asit insanda yorgunluk veren bir moleküldür. Bu molekül çizgili kasta oluştuktan sonra kana verilir, kan ile karaciğere taşınır. Karaciğerde glikoza dönüşür. Bir kişinin çizgili kas hücresine izotop karbonlu glikoz molekülleri verilmiştir. Bu kişide spordan sonra işaretli karbon atomuna moleküllerinden hangilerinde rastlanır? Sevgili arkadaşlar, çizgili kaslara glikoz verildiğinde bu glikoz ya dönüşüm tepkimelerinde kullanılır ya da enerji üretiminde kullanılır. Çizgili kaslarda glikozdan yağ asidi, gliserol ve glikojen meydana gelir. Fakat temel amino asit meydana gelmez. Bundan dolayı yapısındaki işaretli karbon temel amino asitlerin yapısına katılmaz. Bu molekül aynı zamanda çizgili kaslarda ekranda görülen reaksiyonlarda kullanılır ve tepkimeler sonucunda oluşan karbondioksit ve laktik asitlerin yapısında işaretli karbona rastlanır. Oluşan bu laktik asit dinlenme durumunda karaciğere giderek pürüvik asit oluşturur. Pürüvik asitten glikoz meydana gelir ve böylece bu kişinin karaciğerinde oluşan glikozun yapısında bu karbona rastlamamız mümkündür. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E olmalıdır. Sevgili öğrenciler, canlılar hayatsal olayları gerçekleştirebilmek için besine ihtiyaç duyar. Haliyle canlılar metabolik faaliyetler için enerji ve yapısal maddeleri beslenme ile karşılar. Besinler de canlılarda enerji verici, yapıcı onarıcı ve düzenleyici olarak kullanılır. Sağlıklı yaşam için besinler vücuda yeterli miktarda ve düzenli olarak alınmalıdır.
Aşırı gıda tüketimi de insanda obeziteye neden olur. Arkadaşlar, obezite sağlığı bozacak ölçüde vücutta yağ birikimidir. İnsanda diyabet, inme, kalp damar rahatsızlıkları, kalp krizi ve solunum hastalıklarına neden olabilmektedir. Obezite oluşumunu önlemek için alınan günlük enerjinin harcanan enerjiden fazla olmamasına dikkat edilmeli, beslenme şekli düzenlenmeli, aynı zamanda günlük yürüyüş ve egzersizler planlanmalıdır.